Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın koronavirüs olması ve sonrasında yoğun bakıma alıp uyutulması var. Kendisi on yedi Ağustos'ta yaptığı açıklamayı okuyorum. Bugün yapılan testte koronavirüs sonucum pozitif çıktı. Şu an durumum iyi, moralim yüksek. Hastanede kontrol amaçlı izole durumdayım. Lütfen maske, hijyen ve sosyal mesafe kurallarına uyun. En kısa sürede görüşmek dileğiyle. yirmi bir Ağustos'ta ise şu açıklamayı yaptı. Hastaneye yatışımdan bugüne kadar mesaj gönderen, arayan, sosyal medyadan yazan vatandaşlarıma, yol arkadaşlarıma, can dostlarıma, dua eden herkese teşekkür ediyorum. Dualarınızla ve doktorlarımızın ilgisiyle iyileşiyorum. Mesafe ve hijyen kurallarına uyalım şeklinde açıklamalarda bulundu. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden bugün bir açıklama geldi. Sosyal medyada asılsız ve çirkin haberler dolaşmaktadır. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek durumunun yoğun bakımda alındıktan sonra daha iyiye gitmekte olup tedavisine devam edilmektedir. En yakın zamanda bizlerle olacaktır şeklinde açıklamalarda bulundu. Şimdi ekranlarımızda Twitter'dan gelen geçmiş olsun mesajlarını ve yorumları izliyoruz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ve tüm koronavirüs olan hastalarımıza da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sağlıklı günler diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.